Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Saygıyla oturdum toprağa, dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Güneş, toprak ve ben bahtiyarım. Bizi esir ettiler, bizi hapse attılar, seni duvarların dışında, beni duvarların içinde. Ufak iş bizimkisi. Asıl en kötüsü bilerek ya da bilmeyerek hapishaneyi insanın kendi içinde taşıması. Bir tanem, bir tanem son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa diyorsun, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, yaşarsın. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer. 20. asırlarda ölüm acısı. Ölüm, ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme hiçbir zaman gönlüm razı olmuyor. Fakat zavallı bir çingenenin kıllı, siyah örümceğe benzeyen eli geçirecekse ipi boğazıma. Mavi gözlerinde korku görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımın yalnız seni, yalnız seni ve dostlarımı düşüneceğim. Ve yalnız yarım kalan bir acıyı toprağa götüreceğim. Karım benim, karım benim, iyi yürekli, altın kalpli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye, ne diye yazdım ki sana istendiğini idamımı? Daha davanın ilk aşamasında bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Neyse bunlar uzak ihtimal. Param varsa bana fanila bir don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Ve şunu hiçbir zaman unutma. İyi şeyler düşünmeli bir mapusun karısı. İyi şeyler düşünmeli.